Şey garibime gitti. En azından Yargıtay'ın kararı bozarken bu kasten öldürmeyle ilgili bir atıf yapması veya bir yorum yapması gerekmez miydi? Yaptıysa nedir yani bu yorumu?
Maalesef bu konuda da Yargıtay'ımızda da bir eksiklik var e, sayın meslektaşım. E, değerli Yargıtay üyeleri, artık e, yorum yapmaktan imtina ediyorum. Bu dosyada e, sizin de o e, tespit ettiğiniz e, noktaya bir açıklık getirilmeliydi. Maalesef, ama dediğim gibi e, son karar çıkmadı daha. Biz yeniden yeniden bütün e, hukuki yolları deneyeceğiz. Anayasa Mahkemesi'ne kadar gideceğiz. Hatta ve hatta o aileye bir sözüm var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar ben ülkem adına hicap duyacağım belki bu dosyayı oraya taşımaktan. Çünkü benim ülkemin içerisinde gerçekten adil, gerçekten hakkı hukuku teslim edecek yürekli hakimlerimiz ve savcılarımız sınırsız sayıda var.
Ay canlarım.
İnşallah onlardan birileri bu dosyaya el koyacak ve dosya e, aydınlığa kavuşacak diye umut ediyorum.
Atilla Bey, yani biz de şöyle söyleyelim, biz de bu davayı sahiplendik. E, yolunuz boyunca e, yolunuz yolumuz olacak. Bir kız çocuğunun e, hayatını bir kere, yani belli ki bir şey yapmış bu adamlar. Söylerken bile üzülüyorum, karşımda anne baba var, dikkatli konuşmak istiyorum ama ve lakin yaptıklarının yanlarına kalmaması gerekiyor.
Maalesef.
E, bilginize e, ihtiyaç duyarız.
Kesinlikle.
Önümüzdeki günlerde tekrar bizimle olursunuz. Bugün için çok teşekkür ediyorum Atilla Bey size. Sağ olun, var olun.
Ben de bu yayında, ben de bu yayında bu ailenin acısına bir ses olduğunuz için ben de bir babayım. Sonsuz sonsuz e, teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Umarım bir gün Fatma Toyguncu ve Mahmut Toyguncu beyefendi ile en azından o kızımızın mezarını bulduğumuzda biz de bir bayram yapacağız. O güzel günü de hep beraber paylaşmak umuduyla sağlıkla kalın.
Amin. Çok teşekkür ederim. Şimdi ismini vermek istemeyen bir görgü tanığı e, izleyici var e, telefon hattımızda. Buyurunuz efendim.
Alo, merhaba.
Merhabalar. Dinliyoruz sizi.
Şu anda telefon geliyor. Alo.
Duyuyoruz efendim sizi.
Ha, mer merhaba, merhaba.
Merakla dinliyoruz. Buyurunuz.
Ben kiminle görüşüyorum?
Merhabalar.
Dışarıdayım, kusura bakmayın. Çünkü televizyon olmadığı için karşımda.
Rica ederim. Buyurunuz.
Ee, şimdi zannedersem Melike ile ilgili konuşacağım. Melike'yi ben birebir e, görmüştüm iki bin on bir yılında. Hatta ben Fatma Hanım'ı e, yine bir programda görmüştüm. Bir kızcağızla görüşüyordu. İşte benim kızım diye D N A testi yaptırmaya kalkıyordu. D N A testi hiç yaptırma demiştim. Şurada demiştim ve de doğrusu da çıktı. Şimdi öncelikle bu Türkiye'nin kanayan bir yarası. Savcılık, devlet, emniyet el ele vermezse bu iş asla hiçbir zaman çözülmez. Ben şimdi biraz dinledim. Melike'nin e, yani ölüsü aranıyor. Neden ölüsü aranıyor ki?
Çok az duyuyorum Anıl.
Hayatta da olabilir. Hayatta da olabilir bu kızcağız.
Keşke inşallah, inşallah.
E gerçekten de.
Yani bayram o zaman olur.
Mesela o zaman, şimdi bakın o zaman ben şahitlik yaptım. Ben hiçbir kişiden, hiç kimseden çekinmedim. Fakat diğer aile bana kaç defa dava açtı, sırf benden para koparmak için. Lütfen yani buna bizim emniyetimiz, bizim hükümetimiz bunlara meydan vermemeli. Ki mesela benim o zaman kimi gösterdiysem Fatma Hanım biliyor, hep doğru nokta çıktı, doğru kişiler çıktı. Kimlerin götürdüğünü, kimlerin getirdiğini ben hepsini tek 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 söyledim. Şahitliğine kadar gittim. Ee, tabii orada çok talihsiz bir olay oldu. Hakimin bir açıklaması oldu. Ona çok üzüldük tabii. Fakat e, Fatma Hanım feryat ediyor yıllarca ama e, o zaman da Sincan Şiş'te gittiler. E, çocuğu işte şuraya gömdük dediler hapishanedekileri. Falan kimse çıkmadı. Ben şundan eminim ki bu kız e, hayatta ahlaksız insanların elinde. Bunu bu şekilde değerlendiriyorlar. İnşallah bu kız bir gün sesini duyurur. Annesi duyuramıyor. Çok aranıyor. Gerçekten de o zaman burada Sincan'daki savcı bey çok uğraştı. Ben o zaman o savcıyı çok takdir ettim. O savcının sayesinde o zamanki durumdaki kişiler meydana çıktı. Çünkü savcı çok bastırdı. Savcının bastırmasıyla bu içerideki yatanlar meydana çıktılar.
Evet.
Şimdi inşallah öyledir. Ee, zannedersem T G R T değil mi?
Efendim?
Kanal hangi kanal?
T G R T Haber'desiniz efendim.
Tamam tamam çok güzel. T G R T'de olduğuna da çok sevindim. İnşallah bu işi siz sonuçlandırırsınız.
İnşallah.
Ee, Melike gibi kaç tane bildiğimiz kızlar var. Bir Fatma e, Hanım var. Yine aynı bir Fatma Hanım var. Aynı beraber programa çıkmışlardı. Çok gariban birisi. Onun elinden tutan yok. Onun kızının yeri belli. Antep'te nerede çalışıyor? dört yaşındayken kapısından alıp gitmişlerdi. Fakat ben şundan yanayım. Ee, esas Melike'yi buraya getirenler içeri girmediler. Zannedersem onların ifadesini de almadılar. Aldılar mı bilmiyorum. Yani ben şahıs şahıs isim olarak vermiştim.
Yani siz diyorsunuz ki e, aslında kızımız yaşıyor olabilir ve şu anda yaşadığı kötü şartlar yüzünden ailesine ulaşamıyor olabilir diyorsunuz.
Benim e, bütün kalbi duygularım bu şekilde. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Yani niye çocuğun cesedi aransın? Kızın niye cesedi aransın?
Ya aile o kadar çaresiz durumda ki efendim, yani artık şu noktada bakın ben e, bunca zamandır e, program yapıyorum.
Sebep ne?
Dünyada duymaktan en çok hicap duyduğum şey ölü ya da diri evladımın mezarı olsun başında Yasin okuyayım diyen annelerle karşılaşmak benim bu programdaki en büyük ıstırabım. Ama şu anda maalesef Fatma Hanım artık o kadar büyük bir çaresizlik yaşıyor ki yani yeter ki Evladımın başında dua okuyacağım bir mezarı olsun, onu bulmaya dahi razıyım diyor. Bakın Allah kimseyi bu hale düşürmesin.
Tabii ki yani kafasından her şey atacak. İnsan yastığı bir anne olarak, ben anneyim. Ben başımı yastığımı başımı koyduğum zaman uyurken bile benim kalbim herhalde çocuklarımın yanında atıyor diye düşünüyorum. Gerçekten de öyle bütün anneler.
Hepimiz için öyle elbette.
Ya tabii anne olmak kolay değil. Ee, vallahi siz böyle e, duyarlı olduğunuzda ben çok sevindim. Tabii ki böylesiniz fakat bakın bir de Fatma havası var. O kadıncağız da Türkiye genelinde hastanelerin acil kapılarında yatıyor, kızını arıyor. dört yaşındayken kızını kapısının önünden götürmüşlerdi Antep'te. Ve o kızının yerini bildiği halde gidip o kadıncağızın kızını almadılar. Ne hikmetse. Maalesef.
Yani maalesef. Ben e, çok teşekkür ediyorum. İlerleyen günlerde de mutlaka konuşuruz.
Rica ederim. Oldu.
Sağ olun, var olun. E, hayırlı günler diliyorum.
Evet.
Fatma Hanım, Mahmut Bey, yani şimdi avukat Bey'le de konuştuk. Çok şanslısınız bir kere, bu kadar davayı sahiplenmiş bir avukatınız var.
Evet efendim.
Her zaman nasip olmuyor böyle şeyler. Ee, yani şimdi burada çok ciddi bir hakkaniyet.
Devletimiz keşke bu kadar sahip çıkaydı efendim. Biz Muzlu Cumhuriyeti'nde mi yaşıyoruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Estağfurullah.
Zamanında kolluk kuvvetleri, savcılarımız, hakimlerimiz dosyayı bizim gibi koştursalardı, bizim gibi sahiplenselerdi biz bu durumlara gelmeyecektik. Demin avukatımız da dedi Atilla Bey. Bu zamanında gerekenler yapılsaydı bir gün sonra bulunurdu. Bunu herkes söylüyor. Şu anki dosyama bakan savcılar da söylüyor.
Ya bir kere çok özür dilerim Mahmut Bey, kesiyorum ama elinizde çok önemli bir şey varmış.
Dosyanın içine ne mahvetmişler, dosyanızı mahvetmişler diye.
Yani bir, bir telefon var ve sinyal veren bir telefon ve diğerleri hatlarını koymuşlar. Yani çok da zeki insanlar değil aslında karşımızdakiler.
Evet, bunu dört buçuk ay sonra buluyorlar efendim. Dört buçuk ay sonra. Dört buçuk aydır bu devlet nerede? Bu polis nerede? Bu savcı nerede?
Yani bir kayıp davasında pat diye bu bazı ilk istenecek şey değil midir? Elinde bir telefon var diyoruz. Şimdiye kadarki Zafer Bey bütün kayıp vakalarında ilk telefona bakıldığını gördük biz.
Telefon, o telefon dokümanı bile ben kendim istedim. H T S kayıtlarından istendiğini bilmiyordum.
Ya şimdi ne yazık ki bazı görevlilerin ihmalleri olabiliyor.
Oluyor. Oluyor. Yani şimdi e, polis teşkilatımız çok şanlı, çok büyük ama içeride yanlış yapanlar çıkmıyor mu?
Yani yorum yapılacak bir şey de çok yok zaten.
Eline yüzüne bulaştırdılar.
Çıkıyor. Birçok davada görüyoruz biz bunu.
Dosyanın içinden çıkamıyorlar. Şimdiki polislere söylediğim zaman da o zaman ben yoktum. Bir de bunu öğrenmişler. O zaman ben yoktum. Kim vardı? Burası Ankara Emniyeti değil mi? Burası başka bir Cumhuriyet Emniyeti mi?
Peki o görevlilerle ilgili bir suç duyurusu yapılamaz mı? Bellidir kim oldukları, tutanaklarda imzaları var sonuçta.
Yani muhakkak şikayet yapmıştır. Avukatınız şikayet etti mi bu memurları?
Yapıldı. Üç tane polis yargılandı. Delil yetersizliğinden beraat etti. Dosyamıza ilk bakan savcı FETÖ'cü çıktı. Cezaevine girdi.
Ay, bu da şanssızlık üstüne şanssızlık yani.
Bunun hesaplarını kim verecek?
Ya giden çocuğun hesabını kim verecek işte?
Ya işte bu kayıplarla ilgili ne yazık ki şimdi e, günde belki Türkiye'de emin olun binlerce kişi kayıp başvurusu yani başvurusu oluyor.
Tabii tabii.
Ertesi gün çoğu bulunuyor. Şimdi polislerde de ister istemez böyle bir e, ne de olsa bulunur. Hani biraz zaman geçsin diye bir algı var.
Bir yirmi dört saat bekliyorlar.
Ya, yani öyle bir algı var. Aslında beklenmemesi lazım. Özellikle
Öyle bir kanun
Evet hele ki bakın
çocuksa.
yokmuş ki, öyle bir şey yokmuş ki. Bu polisin
Yok öyle bir şey yok zaten.
on dört, şimdi Mahmut Bey biz de işliyoruz bu konuları.
uydurması.
Konu çocuk olduğu zaman öyle bir bekleme süresi yok.
Ama bizim de bize öyle yaptılar. on sekizine gittik, e, ifademizi almadılar. on dokuzunda gittik, ifade verdik.
Bakın on dört yaş çocuk yaşı. Çocuk yaşında bekleme yok. Polisin anında müdahale etmesi gerekiyor. Öyle değil mi Zafer Bey?
Yani büyükte de büyükte de yok aslında.
Büyükte de yok da on dört zaten on beşinde altı çocuk kaybına giriyor.
Etmediler, etmediler.
Yani önemli kayıp diye geçer çocuk kayıpları.
Tabii.
Ya işte bu artık son yıllarda bence biraz daha böyle üstüne düşülmeye başlandı. Daha önceki yıllarda dediğim gibi genelde kayıp başvuruları sonra bulunduğu için biraz ihmal olabiliyordu.
Bunun hesabını kim verecek? Kim, kim? Kime gideyim? Hangi kapıya gideyim?
Valla Mahmut Bey hep beraber soracağız hesabını tabii ki yani. Hani yaptık yanımıza kar kaldı diye bir dünya yok. Dediğiniz gibi burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve kanunlarla yönetiliyor.
Çalmadığım kapı, gitmediğim yer kalmadı. Sesimi duyan olmadı. Meclisin önünde, meclisin önünde, Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin önünde kendimi yaktım. Bana iki tane psikiyatrist doktor gönderiyorlar ya.
Ay ne diyeyim şimdi yani.
Acı devam.
Bu ne rezalet?
Mahmut Bey, Fatma Hanım'a da verir misiniz? Bugün için onun da bir son sözlerini duyup yarın devam etmek üzere konuyu ara vereceğim çünkü. Buyurun Fatma Hanım.
Ee, Pınar Hanımcığım, emniyette sorguda bunlar çözülmedi. Savcılıkta çözülmedi. Cezaevinde çözülmedi. Ben artık tıkandık kaldık, devlet tıkanmaz. Bizi yıllarca susturulduk, özel ekip verildi diye. Benim yavrum özel ekip verilsin. Elini taşın altına koyacak.
Kendi evladı gibi arasın.
Baba gibi yavrumu arayacak. Kendi öz evladı gibi bir özel ekip istiyorum artık.
Doğru.
Benim yavrumun olayı çözülsün. Ben yasımı tutamadığım acının içinden çıkartılayım, kurtulayım. Benim sesim duyulsun. Daha siz çocuğu bulamamışken bu sapıkları tahliye etme yoluna kadar dayandı bu nokta.
Ben bozulacağına inanıyorum bu kararın.
Bunlar dışarıda gezecek yarın. Peki Melikem nerede? Melikem nerede? Benim dosyam incelensin. Devlet bana dedi ki Melike bizim evladımız, bizim kızımız. Devlet Melike'min arkasında baba gibi dursun o zaman.
Duracaktır, emin olun. Yap, ya, bu çok haklı bir istek.
Ben özel ekip istiyorum. Ben Cumhurbaşkanımdan, Adalet Bakanımdan, İç, İçişler Bakanımdan ben kızımı bulmalarını istiyorum Melike'min.
Biz de buradan değerli savcılarımıza sesleniyoruz.
otuz beş mahkeme oldu. Niye kuruldu bu mahkemeler?
Çok duyarlı savcılarımız var gerçekten. Az önce avukatınız da söyledi. Yani bizim bu konudaki şeyimiz sonsuz, inancımız sonsuz.
Var.
Bu yayınları yaptıkça mutlaka ses getireceğine inanıyorum. Yarın yine konuşacağız Fatma Hanım. Ne olur yanınızda olduğumuzu bilin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu yayınlara devam edeceğiz.
Yanımızda oluyorsunuz, sesimizi duyurdunuz. Her şey için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
İnşallah bir faydamız olacak. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.
Bu acı dindirilsin Pınar Hanımcığım. Bizim acımız çok büyük.
Amin. Amin.
Dindirilsin. Bu benim hakkım. Benim Melike'min de hakkı. Karanlıkta kalmasın benim olayım. Faili meçhul olacak ya Melike'min sonucu. Faili meçhul olmasın.
Olmayacak.
Bu kadar sapık ortadayken olmasın.
Olmayacak, merak etmeyin. Olmayacak, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız. İyi günler diliyorum size. Yarın yine görüşeceğiz Fatma Hanım. Yine birlikteyiz. Ya çok ıstırap verici bir şey. Ya bana bir e, olay vardı.
Bazı
E, çoğu insan araştırırsa şey edebilir. Japonya'da e, bir kızcağızı böyle kırk gün evde tutup işkence yapıyorlar falan filan. Sonra da korkunç bir şekilde neyse onlar itiraf etti nereye gömdüklerini en azından. Ya insan e, yaşayabileceği en büyük akıl tutulması diyebilirim. E, hiçbir annenin şu çığlığını duymamalıyız. Hiç olmazsa çocuğumun mezarının yerini bileyim, acımı yaşayıp dua edebilirim. Allah kimseye bunu yaşatmasın. Bunu yaşatanlar da bu dünyada, sadece öbür tarafta değil, öbür tarafta verecekler hesabını zaten. Bu dünyada da gerekli cezayı görsünler.